Selamlar, merhabalar. Bu videoda on Ağustos Perşembe maçlarına göz atacağız arkadaşlar. Bu arada Perşembe günü maçlarından üç adet maç paylaşacağım sizlere. üç maçın toplam üç yetmiş oranı var sevgili dostlar. İsteyenler üç maçı da aynı şekilde değerlendirebilirler. İsteyenler aklına yatan maçları alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza iki maç yattıysa iki maçı alıp değerlendirebilirsiniz. Ben bu videoda sizlere üç maç paylaşacağım. Evet, bu arada e, en son olarak baktığımız zaman da pazartesi ve salı günü olarak videosuna toplamda altı maç paylaşılmıştı ve bu altı maçın altısı da kazandı arkadaşlar. İdeal ve yüksek oranlarıyla birlikte tüm tahminler başarılı olarak sonuçlandı sevgili dostlar. Evet, bu arada artık bizim kendi ligimizde başlıyor yani bildiğiniz üzere ve Premier Lig olsun, Fransa Ligi, Almanya Bundesliga Ligi olsun, bir sürü ligler hafta sonundan itibaren başlayacak arkadaşlar. Fakat ilk haftalar bildiğiniz üzere çok sürpriz çıkabilecek maçlar olabilir arkadaşlar. E çünkü liglerin ilk haftaları, e, bu maçların çoğunun işte böyle izlenmesi gerekiyor. E, aradan da birkaç zaman da geçmesi gerekiyor aslında. İlk haftalar daha çok böyle aslında bildiğimiz takımları, daha çok böyle izlediğimiz takımları ben paylaşacağım arkadaşlar. Katıl üyelerine bakın, söylüyorum buradan. Katıl üyelerine perşembe akşamı veya cuma gündüzü arkadaşlar hafta sonunun ideal tercihleri paylaşılacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ekstra tahminleri de paylaşılacak ideal olarak ve yüksek oranlı tercihleri de paylaşılacak. Bunun yanı sıra sevgili dostlar bir de skor tahminleri paylaşılacak. Zaten üç tane skor maçı e, tahmini hazır şu anda. Ben oynadım yani dört yüz doksan yedi oranı var arkadaşlar. E, dört yüz doksan yedi orandan ben oynadım. İsteyen sistem alır. Şöyle bakayım, hatta dört yüz doksan yedi oranı vardı o e, skor kuponunun arkadaşlar. dört yüz doksan yedi oran. Bunu paylaşacağım zaten katıl üyelerine. Neredeydi o? Ben sistem almadım diye hatırlıyorum. Bir saniye buradan bakıyorum. Ee, şuralarda olması lazım. Aynen. yirmi lira atmışım arkadaşlar. üç maçı da sisteme almamışım. Alacaktım, vazgeçtim, almadım. Ee, yirmi liraya dokuz bin dokuz yüz kırk T L veriyor arkadaşlar. üç maçın da üçü gelirse tabii bunlar hep keyiflik kuponlar oluyor arkadaşlar. Yani keyiflik. üç tane skor atmışım yani. Çok zor bir şey. Gelir mi? Yani bakarsan gelmez. Yani çok, çok zor bir şey. Ha, gelirse de böyle yirmi liraya on bin lira neredeyse para alıyor işte. Yani bunun da keyfi burada arkadaşlar. Dediğim gibi e, katıl üyelerine paylaşımlar yapılacak arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan e, üyeliğinizi oluşturun arkadaşlar.
Katıl butonundan üyeliğinizi oluşturduktan sonra e, analiz ve tahminleri kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz arkadaşlar. Paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden oradan görebilirsiniz. Analiz şeklinde yazılar da yazılacak bazen, onları okursunuz. Aynı zamanda maç tahminleri de paylaşılacak zaten dediğim gibi onlar oradan görürsünüz. Fakat altını tekrar çiziyorum. E, bu son dönemde izlemiş olduğumuz işte bazı takımlar resmi maçlar yaptı biliyorsunuz. Kupa maçları falan filan işte e, Avrupa ön eleme maçlarına çıkıyorlar. Şampiyonlar Ligi olsun, UEFA Avrupa Ligi olsun, işte bunlara çıkıyorlar. Bu izlediklerimizin takımların arkadaşlar daha çok tercihine yöneleceğiz e, bu lig maçlarında. Çünkü biliyorsunuz şimdi o kadar lig başlıyor ki bu hafta. Bir sürü maç olursa ne oluyor biliyor musunuz? Kafa karışıklığına neden oluyor bunlar hep arkadaşlar. E, bir sürü maç oynayın diyorlar yani kısaca. O yüzden biz ne yapacağız? İzlediğimiz, bildiğimiz takımlardan devam edeceğiz arkadaşlar. Bunların paylaşımlarını yapacağız sevgili dostlar. Dediğim gibi katıl üyelik linki açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Videonun açıklamasında var. Ve yorumlar kısmına da ben sabitledim sevgili dostlar. Katıl butonu linkini tıklayarak oradan üyeliklerinizi oluşturabilirsiniz. Paylaşımları görebilirsiniz oradan arkadaşlar. Aklınıza yatan maçlar olursa alıp isterseniz kuponlarınızı da değerlendirirsiniz. Evet, geçelim şimdi maçlar arkadaşlar. Ee, hemen şöyle baktığımız zaman da temsilcilerimizin maçları var Perşembe günü arkadaşlar. Ee, Beşiktaş Azerbaycan'a konuk oluyor. Evet, Neftçi Bakü Beşiktaş maçı var. Ee, buradan da Azerbaycanlı dostlarımıza sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderelim sevgili dostlar. Oradan da kanalımızı takip eden dostlar var çünkü buradan hepsine selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Türkiye'den hepinize selamlar. Evet, maça baktığımız zaman da arkadaşlar bu maça ben tek tercih ve yüksek oranlı tercih önereceğim. Ee, şimdi dediğim gibi ya Neftçi Bakü Azerbaycan'ın bilindik iki takımından biri zaten arkadaşlar. Karabağ ile Neftçi Bakü, bunları biliriz. İlk akla gelen takımlar bunlardır. Beşiktaş tabii ki de favori. Beşiktaş galibiyetine şu an güncel olarak açılan oran bir kırk dört arkadaşlar. E, baktığımız zaman da. Fakat ben bu maç arkadaşlar ne taraf e, bahsine gideceğim ne bir takımın gol bahsine gideceğim. Ben arkadaşlar çünkü maçın bir bir veya iki bir ayarında Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum. Ha, iki sıfır da olabilir bu arada Beşiktaş galibiyeti. Çıkarsa iki sıfır çıkar veya iki bir çıkar. Ama bir beraberlik de çıkarsa ben bir bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. O yüzden tek tercih, yüksek oranlı tercih iki üç gol aralığı tercihine yöneldim ben bu karşılaşmada ve bir yetmiş beş gibi gayet güzel bir oranı var arkadaşlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler.
Hemen buradan geçiyorum diğer bir karşılaşmaya. Adana Demirspor Osijek'le oynayacak sevgili dostlar. Şimdi bu karşılaşmaya da baktığımız zaman da Adana Demirspor e, Cluj karşısında bildiğiniz üzere son dakikada doksan artı küsürlerde atmış olduğu bir golle iki bir kazandı ve turu atlayan taraf olmuştu Adana Demirspor. Oradaki tercihimizi de başarılı bir şekilde sonuçlandırmıştı. Ev bir buçuk gol üstü, yani Adana Demirspor'un iki golünü orada tavsiye etmiştik ve kazandı arkadaşlar. Şimdi bu maç nasıl geçebilir diye baktığım zaman da Osijek takımı sevgili dostlar Hırvatistan liginde bir takım. Yani ve bu takım gol atma sorunu yaşamıyor arkadaşlar. Yani bu takım çok rahat, yani her maçta gol bulabilen bir takım. Bunu buradan söyleyeyim sizlere. Muhtemelen burada da bir gol bulmasını ben bekliyorum Adana Demirspor'a karşı. Hatta keyifli, iki takım adına keyifli, e, gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. E, şöyle baktığım zaman da ben iki takımın golünü aldım arkadaşlar. Tercihim karşılıklı gol var ve bir elli gibi bir oranı var. Dediğim gibi maç Adana'da oynanacak. İki takımın golleri burada gelme olasılığı muhtemel olarak görüyorum. bir elli orandan sizlere karşılıklı gol var şeklinde öneriyorum. Aklınıza yattıysa isterseniz değerlendirebilirsiniz. Geçiyorum bir diğer temsilcimizin maçına, Fenerbahçe Maribor karşılaşması. Maribor Slovenya ligi takımlarından biri arkadaşlar. Geçtiğimiz günde Galatasaray bildiğiniz üzere maç yapmıştı. Ee, o takımda e, Ljubljana'ydı işte. O takımda e, sevgili dostlar bu ligin takımıydı. Yani Slovenya liginin takımıydı. Tercihimiz başarılı sonuçlanmıştı arkadaşlar. Galatasaray maçı maç tahminimiz ve iddaa tahminimiz de gayet güzel şekilde başarılı sonuçlandığını gördük. Hem ideal tercihimiz hem de yüksek oranlı tercihimiz o maçta başarılı sonuçlandı. İdeal tercihimiz Galatasaray'ın iki golüydü. Yüksek oranlı tercihimiz de iki üç goldü sevgili dostlar. İkisi de başarılı sonuçlandı. Şimdi geçelim bu karşılaşmaya. Arkadaşlar yani fazla konuşmaya gerek yok. Bence Fenerbahçe bu maçı kazanır. Şimdi oran moran yok zaten hiç, yani oran açılmamış. Neye gidilebilir? İki tercihe gidilebilir bu maçta oran bazında. Ya totalde aslında üç tercihe gidilebilir. Birincisi düz iki buçuk gol üstü. Oran bir yirmi beş. iki, iki buçuk üstünde maç, maç sonu bir. Yani Fenerbahçe galibiyeti. Oran bir otuz altı. Fakat ben arkadaşlar bunlara gideceğime dedim ki ilk yarı zaten Fenerbahçe evinde hızlı başlar gol bulur diye düşünüyorum. İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk gol üstü açık değil bakın bizde arkadaşlar. Yurt dışında oynayan arkadaşlarımız varsa bu açıktır muhtemelen. Siz de oynayın geçin yani. İlk yarı Fenerbahçe gol atar. Vardır belki Avrupa'da bir yirmi beş bir otuz oranı vardır onun.
İlk yarıda ben dediğim gibi Fenerbahçe'nin gol bulacağı düşündüğüm için arkadaşlar biz de ilk yarı Fenerbahçe'nin golü açık değil. Ben ilk yarı bire yöneldim arkadaşlar ve bir kırk gibi bir oranı var arkadaşlar. Benim tercihim bu maçta bu şekilde oldu. Fenerbahçe en azından ilk yarıda bir gol bulup bir sıfır hatta iki sıfır bile devreyi önde bitirebilir diye düşünüyorum arkadaşlar Fenerbahçe'nin. O şekilde ben bu karşılaşmada buna yöneldim. Toplam bu üç maçın arkadaşlar oranı üç yetmiş sevgili dostlar. İsterseniz üç maçı alıp değerlendirirsiniz. İsterseniz aklınıza yatan iki maçı da alıp değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu şekilde kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese ben kuponlarında bol şanslar diliyorum. Ee, dediğim gibi üyeliklerinizi oluşturmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl butonundan üye olarak e, üyelere özel paylaşımlar gelecek. Dediğim gibi skor tahminleri olsun, ideal tercihler olsun, ekstra tahminler olsun. Katıl üyelerine paylaşılacak arkadaşlar. Oradan takip edebilir ve aklınıza yatan maçlar olursa oradan değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.